Bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün az miktardaki elmasımızla beraber oldukça güzel işler çıkartacağımıza inanıyorum. Arkadaşlar bugün etkinliklere elmas harcayacağız. Onun haricinde ise ücretsiz toplayabileceğimiz ödüller olacak. Kısaca dolu dolu bir video olacağını düşünüyorum. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden önce jenerik sonra video.
Okay, let's go.
Evet şimdi arkadaşlar etkinliklere geçmeden önce 728 elmasımız var. Bu 728 elmasımız şimdi bir köşede kalsın. Şimdi tek bir elmas harcamadan 3 tane silah desenine sahip olacağız. Şimdi ilk öncelikle şöyle bir ustalık kısmına girelim. Biliyorsunuz arkadaşlar en son videomda biz burada bayağı bir silah toplamıştık. Mesela XM8'i, AK falan buradan topladık. Şu bizonu almıştık. Ve bugün yeni bir silah deseni olarak şu M60'ı hesabımıza ekleyeceğiz. İsabet ve doldurma hızı veriyor. Gayet de güzel. Yani beleş olan her şey güzeldir. Onun haricinde ise hemen şöyle bir kahraman tarafına geldiğimizde arkadaşlar, direkt şöyle derece 2024'e girdiğimizde toplamında 6 tane EÇ veya BR fark etmeksizin kahraman olduğunuzda direkt sizlere bir UMP veriyor. Mesela 2 tane yaptığınızda şu ifadeyi kazandık. 4 tanesini bu paraşütü aldık. Ve şimdi de şu UMP desenini sizlerle beraber alıyoruz. Bence gayet de güzel. Hasar 1, menzil 2, şarjörden kısan bir özelliği var. Ve son olarak da arkadaşlar yine ay sonuna kadar, yani yılbaşına kadar 6 tane BR maçında kahraman olup 6 tane de ekip çalışmasında kahraman olduğumuzda Şafak kahramanı diye bir anlamede sahip olabiliyoruz. Bu da artık diğer BR sezonlarında ya da EÇ sezonlarında kahramana çıkartarak alabileceğiz. Evet şimdi arkadaşlar ücretsiz olanları topladık. Şimdi bir tane daha alacağız dedik. Hemen şuraya girelim bir. Bakın arkadaşlar burada ücretsiz AC80 zaten ben bu etkinliği geleceği zaman sizlere demiştim. Yüksek ihtimalle bu AC80 oyun içerisinde ücretsiz verilecek ve gördüğünüz üzere AC80'imiz ücretsiz veriliyor. Şarjör 2 zırh delmesini 1 veriyor. Direkt şöyle bir 34 parçamız var. 30 parçasını şöyle bir takas ettiğimizde ardından da şöyle bir aşağı geldiğimizde şuradan da 1K altın takaslayalım. Evet çok güzel. Şimdi ilk önce arkadaşlar şöyle bir cephanelere bakalım. Yani neler çıkarmışız? Oldukça düşük olan bir miktara. Şimdi bir tane AC80 çıkardık sıfır elmasa. Bunlar sıfır elmasa çıktı.
Makine tüfekleri geldiğimizde bir M60 desen daha ekledik. İsabet doldurma hızı veriyor. Hafiflere geldiğimizde ise yine bir tane daha UMP ekleyerekten 23 tane UMP deseni hesabımızda etti. Gerçekten bu UMP desenleri de bayağı bir fazla olmaya başladı. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar asıl yere bak. Mesela biz burada bu boya pesimizi yükselttik. Ve arkadaşlar 70 tane kutumuz var ve sezon kaçtan itibaren almamışız buraya bakalım bir. Evet. Seviye 65'ten itibaren de almamışız ama ilk öncelikle buradaki tüm ödülleri toplama demeden önce şu 70 tane kutuyu alacağım. Yani bu 70 tane kutu içerisinden de umarım bir sihirli küp verir. Eğer ki şanslıysam bir sihirli küp, 70 tane kutudan sadece bir sihirli küp parçası 1500 altın çıktı. Şanssızlığın daniskasıdır be. Neyse şöyle tüm ödüllerimizi bir topla diyelim. Evet, SKS'mizi 5 günlük doldurduk. Erkek kıyafetimiz, sihirli küp parçamız. Evet, yoldaşımız zaten bu ödüllere birazdan daha detaylı bir şekilde bakarız ve buradan yine 1500 altın daha almışız. Evet, hemen şöyle bir kasaya girelim. Kasada neler çıkardık? Zaten kıyafetimiz burada önemli değil. Zaten yine burada da erkek kıyafetimiz, bir de bu şortumuz. İfadeye geldiğimizde yine burada yeni bir ifademizle beraber 152 tane ifademiz oldu. Yine koleksiyon tarafında bir adet sırt çantası, sörf tahtası ve buraya baktığımızda da evet burada da evrensel parça kutumuz filan var. Evet, şimdi arkadaşlar buradan çıktık. Şimdi yani orada bir tane sülü küp verir diye planladım ama vermedi. Yapacak bir şey yoktur. Şimdi gelelim şans otomatına. İki etkinliğe basacağım. Bir tanesi bu. Diğeri de ise bu etkinlik olacak. Yani burada arkadaşlar şu pantolon geldiği zaman ben direkt almıştım ama yani şurada da şu pantolonlar var. Hangisini seçsem diye düşünüyorum. Yani o kadar da hoşuma gitmedi. Kez aynı şekilde buradan da hangi ödülü seçsem diye düşünürken sadece bir sırt çantası varmış. Bu sırt çantası da olmasa bana hangi ödülü seçtirecektim merak ediyorum açıkçası. Evet, her neyse şöyle bir mağazayı onaylayalım. Şöyle bir 9 elmastan başlayalım. Fazla harcamayacağım. 1 veya 2 veya 3 tane harcama yapabilirim. Fiş verdi. Gerek yoktur. Ne verecek? 2 sihirli küp parçası. 99 elmas harcama yapmayacağım arkadaşlar. Yani direkt şuradaki mekona basacağım. Yani şansım varsa eğer ödül havuzundan bir tanesini verir. Umarım da şanslıyımdır. Yoksa da direkt parçalarla bir silah almaya çalışırız. Evet, şöyle ilk çevirmemizi yaptığımızda verir mi ödül havuzundan bir tane?
Yok. Çok berbat attı be. Siktir be. Çok güzel. Ödül havuzundan bir tanesine tek attık. Bak bu gerçekten nice oldu. Ya hiç beklemiyordum. Şimdi 128 parçamız var. Yani 128 parçaya hangisini? Yani şunları takas etmek istemem arkadaşlar. Yani şunu da almak istemem. Yani şunu almak istiyorum ama şu an parçam çok az. Ama yani hiç beklemediğim bir yerde ödül havuzundan bir tane vermesi beni gerçekten şaşırttı. Tabii arkadaşlar bu etkinliğimizi burada bırakmayacağız. Yani şimdi buradan bir silah deseni çıkardığımız için bu etkinliği şu an için basmak istemiyorum. Zaten güzel bir desen çıkardık. Mekon desen olarak. Tabii bu mekon deseni de çıkartır mıyım çıkartmaz mıyım belli değil ama yani bu desen de bence gayet iş yapar. Zaten şöyle diğer mekonlara baktığımızda mesela bu doldurma hızı hasar, isabet ateş hızı, bu da hasar 2 şarjör. Peki bu çıkarmış olduğumuz desen nasıl? Bakalım bir. Hafiflere girdik. Yani şöyle bir başlık atarım belki videoya. Adam olana bu elmas çok bile. Gerçekten çok bile. 600 elmasa bir tane mekon çıkardık. Yani bu şekilde bir menzil zırh delme veren bir mekon çıkardık. Zaten öncekilerde hasar isabet varmış. Menzil hareket hızı varmış. Yine menzil isabet var. Tamam ya, bu da bence gayet güzel yani. Görüntü bakımından da bence gayet güzel. Yani arkadaşlar ben normalde bu etkinlik içerisinde bu mekonu almak istiyordum ama yani bu da çıktıysa bunu da seve seve kullanırım yani. Gayet güzel bir mekon. Yani benim nazarımda da bence gayet iyi. Zaten ben yine bu etkinlik içerisinden bir AC80 falan almam. Çünkü AC80 benim o kadar da kullandığım bir silah değil. Yani öyle fazla hoşuma giden bir silah da değil. Zaten buradaki silahlardan bir tanesini aldığımız için başka bir silah almam. Evet arkadaşlar, bizim için bu Mekon ve AC80 çarkı da burada son bulmuş bulunmaktadır. Yani direkt 600 elmasla bir tane silah çıkardık. Artı 30 tane yakında bir parçamızı aldık. Gayet güzel ve şanslı bir elmas harcama oldu. Yani gönül isterdi burada da 9 veya 29 elmasla bir tanesine tek atalım ama olmadı. Yapacak bir şey yok. O açıdan da şansımız yokmuş diyelim. Evet arkadaşlar, bir elmas harcama videosunun ve ücretsiz eşyalar topladığımız videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Benim nazarımda bence gayet güzel ve şanslı bir elmas harcama oldu. Tabi yine sizler de kendi düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve hali hazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.